Zorbalık gösteren çocukların özellikleri daha çok kendisini ifade etmekte zorlanan, yani aile içerisinde kendisini ifade etmekte zorlanan çocuklar olduğunu görüyoruz. İşte sosyal medyada, televizyonda şiddeti gören çocuk bunu bir şekilde normalleştirebiliyor ve bunu kendi yaş grubuna taşıyabiliyor. Zorbalığa tanıklık eden çocuk bunu fark ettiği zaman kişinin ilk başta okul ortamında ise rehber öğretmene gitmek doğru olacaktır. Zorbalığı tanımlamamız gerekirse bir birey veya grup tarafından kendisini koruyamayacak durumda olan kişilere yapılan fiziksel ve psikolojik bir şiddet olduğunu söyleyebiliriz. Süreklilik arz etmesi bizim için önemli. Her, her şiddet için e, akran zorbalığı diyemeyiz. E, süreklilik arz edecek, e, karşı tarafla kişi arasında güç dengesi tutarsız olacak, kendisini koruyamayacak durumda olması gerekiyor. E, bu durumlara akran zorbalığı diyebiliriz. Aslında akran zorbalığını e, üçe ayırabiliriz. Fiziksel zorbalık, sözel zorbalık ve sosyal zorbalık olarak. Ee, sözel zorbalık tahmin edeceğimiz üzere e, lakap takma, e, o kişiyle ilgili dedikodu yapma vesaire gibi durumlar e, söyleyebiliriz. Fakat fiziksel zorbalık için çelme takma olabilir, vurma, düşürme, e, itekleme gibi durumlar olduğunu söyleyebiliriz. Bunların içerisinde aslında en sinsi diyebileceğimiz sosyal zorbalık. E, çünkü sosyal zorbalıkta e, aslında kişiyi sosyal ortamlardan dışlayarak, e, kişi hakkında e, herhangi bir iftira varsa bunu yayarak, e, onu ortamdan izole etmeyi hedef gösterir. Daha gizli olduğu için tespit etmesi bir tık daha zor olduğunu söyleyebiliriz. Okullarda ve ailelerde bunlar e, gözden kaçabiliyor. Dolayısıyla e, tespit edemediğimiz için de daha uzun sürdüğünü rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Zorbalığın temelinde aslında bu konuyla ilgili bir sürü araştırma yapılmış. Literatüre baktığımız zaman çok farklı sonuçlar çıkabiliyor. Ee, en belirgin olan aslında cinsiyet e, faktörü, aile içi problemler e, olduğunu söyleyebiliyoruz. Kişinin düşük özgüveni olması, düşük öz saygısı olması, e, aile içi problemleri yönetemeyişi, e, popüler olma çabası, tabii bu ergenlik döneminin getirdiği bir şey olarak önümüze çıkıyor. Daha sonra bahsettiğim gibi güç ilişkisinin tutarsız olması gibi problemler olduğunu söyleyebiliriz. Ama en belirgin ve bizim en kolay tespit edebileceğimiz belki de aile içi şiddet problemleri, zorbalığın aslında taşınabilir ve görülen bir davranışın aktarıldığı için bize bir yol gösterebilir. Zorbalık gösteren çocukların özellikleri, burada bir genelleme yapmamız pek mümkün değil. Konuştuğumuzda ve çeşitli araştırmalara baktığımızda daha çok kendisini ifade etmekte zorlanan, yani aile içerisinde kendisini ifade etmekte zorlanan çocuklar olduğunu görüyoruz. Kendisini ifade edemeyen çocuk kendi ortamında, kendi yaş grubunda bunu genelde işte fiziksel, sözel veya sosyal bir şiddet olarak arkadaşlarına taşıyor oluyor. Aile içerisinde şiddeti gören çocuk, işte sosyal medyada, televizyonda şiddeti gören çocuk bunu bir şekilde normalleştirebiliyor ve bunu kendi yaş grubuna taşıyabiliyor.
E, ve kendisini e, popüler olma arzusuyla, dikkat çekme arzusuyla e, bu şekilde ifade ediyor olabilir. Ama tek sebep bu dememiz yanlış olacaktır. Akran zorbalığına maruz kalan çocuklar e, aslında e, kendileri de tespit etmekte zorlandığı bir süreçten geçerler. E, sonuçta ise kaygılı ve depresif hissettiklerini biliyoruz. İlk başta e, bu zorbalığın nerede olduğuna bağlı olarak da hissettikleri ve yaşadıkları değişebiliyor. Bir aile ortamında mı, bir okul ortamında mı yaşıyor, ona göre değişebiliyor. Ee, okul ortamında yaşadığını eğer biliyorsak e, okula gitmek istemeyebiliyor. E, ders performansında düşüşler yaşanabiliyor. E, sınıf ortamında tek başına kalmaya başlayabiliyor ve izole olmayı tercih edebiliyor. E, çeşitli e, şekillerde sirayet edebiliyor. E, iştah problemleri, uyku problemleri, e, daha ilerleyen, daha ciddi durumlar için hatta altına kaçırma gibi durumlar söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bunu yönetemeyen ve bunu tespit edemeyen ailelerin çocuklarında e, daha ileri düzeyde kaygı ve depresyon problemleri olduğunu rahatlıkla gözlemliyoruz. E, tespit edilmediği takdirde takdir edersiniz ki sürekli e, kendisini güncelleyen ve daha güçlü hale gelen bir sorun haline geliyor. Bu noktada kendisini ifade edemeyen çocuklar e, ilerleyen yaşlarda da e, soru sormaktan çekinebiliyorlar, kendisini ifade etmekten e, geri durabiliyorlar. E, kendisini ifade edemeyen, özgüveni düşük bireyler haline maalesef gelebiliyorlar. E, okul ortamında yapılacak çok fazla şey var. Ailenin yapabileceği şey ise aslında bir psikoeğitim vermek. Nedir psikoeğitim? Akran zorbalığının ne olduğunu, akran zorbalığına nelerin dahil olduğunu ifade etmemiz e, çocuğun bunu tanıyabilmesi için önemli. E, çünkü böyle süreçlerde çocuk kendisini suçlayabiliyor ve kendisini ifade edememeye başlıyor. Hani benim yüzümden böyle oldu ya da bende bir sorun var düşüncesine kapılabiliyor. Ee, ebeveyn akran zorbalığını çocuğa tanıttığı zaman aslında çocuk bunun normal bir şey olmadığını fark edecek ve e, ebeveynle ifade ediyor olacak. Burada dediğim gibi okula ve e, aileye çok fazla iş düşüyor. Aile psikoeğitimi verdiğinde, okul bu noktada gerekenleri yaptığında çocuk ne yaşadığını tanımlayacak ve fark edecek, en azından bir yardım talep ediyor olacak. Fakat bunu tanımayan bir çocuğun maalesef e, geri durması çok muhtemel. Akran zorbalığına uğrayan e, çocukların velileri bu durum tespit edildiğinde tabii e, müdahale etme noktasına girebiliyorlar. E, gizli kalmaması noktasında e, hemfikir olduğumuzu söyleyebiliriz. Çünkü gizli kalmak aslında akran zorbalığını hep büyüten ve ilerleten bir süreç oluyor. E, aslında buradan cesaret alabiliyorlar. E, fakat ebeveynler bu noktada eğer bu durum okulla, e, okulda yaşandıysa okulla işbirliği içerisine girmeli. Eğer okul dışındaysa keza yine rehber öğretmenleriyle veya bir uzman desteği alarak bu süreci yönetmeliler. E, bilmeliyiz ki akran zorbalığı yaşanıyorsa, ya maruz kalıyorsak ve akran zorbalığı yapan kişinin velisiysek mutlaka bizim de e, bir payımız olduğunu fark etmek, belki bir e, sosyal medya aşırı kullanımı, belki aile içerisinde böyle bir e, duruma maruz kalma gibi faktörleri atlamamak gerekiyor. Dolayısıyla işbirliği süreciyle bu durumu yönetebiliriz diye düşünüyorum. İki tarafta, yani mağdur çocuk ve e, Şiddet uygulayan çocuk için aslında onların bir çocuk olduğunu unutmamak gerekiyor ve şu anda durumu öyle bir yönetmeleri lazım ki bu ileriki yaşlarına taşınmaması lazım. Akran zorbalığı durumunu aile sorunu haline getirmememiz gerekiyor. Bu süreci yönetmek için mutlaka destek almak iyi bir fikir olacaktır. Ebeveynlerin kendi içerisindeki çatışmalar çocuğa olumsuz olarak yansıyacaktır. Çünkü zaten çocuk yönetemediği bir şeyden dolayı muhtemelen kendini ifade etme şekli olarak bu zorbalığı gösteriyordur ya da bir şekilde buna maruz kalıyordur. Dolayısıyla bu süreci yönetmek için e, işbirliğine gitmemiz en doğru ve en sağlıklı yol olacaktır. İyi bir şey yapmaya çalışırken e, aslında kendimizi daha çok zor durumda bırakmamamız gerektiğini düşünüyorum. Bu noktada e, sadece ebeveynlere sorumluluğu yüklemek doğru bir hamle olmayacaktır. E, okul ortamında da rehber öğretmenler, sınıf öğretmenler e, akran zorbalığının ne olduğunu fark etmeli. Herhangi bir durum olduğunda buna müdahale edebiliyor olmaları lazım ve tespit edebiliyor olmaları lazım. Zorbalığa tanıklık eden çocuk e, bunu fark ettiği zaman kişinin ilk başta e, okul ortamındaysa rehber öğretmene gitmek doğru olacaktır. Arkadaş ortamındaysa belki arkadaşlarıyla konuşmak iyi bir fikir olacaktır. Böyle durumlarda aslında kişiler risk alamayabiliyorlar. Yani arkadaşının maruz kaldığını görüp o arkadaş ortamına müdahale etmekte zorlanabiliyorlar. E, fakat bu noktada korkmamaları gerektiğini, kimlere haber vermesi gerektiğini bildiğin, bilen çocuk aslında e, süreci yönetebiliyor ve arkadaşına kendine faydalı olabiliyor. Çünkü e, üstü kapanan zorbalık bir şekilde e, sürmeye devam ediyor. Zaten zorbalık olmasının, zorbalık diye tanımlamamızın sebebi de bu. Yani süreklilik arz etmesi ve çoğu zaman gizli kalması. Çünkü kişinin öz saygısı düşmeye başlayınca kendisini ifade etmekte zorlanıyor, kendisini suçlamaya başlıyor, motivasyon problemleri yaşıyor, kendisine olan saygısı zedeleniyor. Bunlar da ilerleyen dönemlerde kişilik problemleri haline gelebiliyor, süreci yönetmekte zorlayabiliyor ve kaygı sorunları olarak önümüze çıkıyor. Akran zorbalığına uğrayan çocukların ebeveynleri, çocuklarının sürekli bir zorbalığa uğradığını fark ettiklerini aslında kendi iletişim problemlerine dikkat çekmeliler ya da aile içerisindeki problemleri nasıl yönettiklerine odaklanmalılar. Aile içerisinde birbirlerine belki nasıl hitap ettiklerine odaklanmalılar. Bunlar küçük detaylardır ama süreci tetikleyebildiğini çok rahatlıkla görebilmekteyiz. Aile kendisini e, ve sorun çözme becerilerini geliştirdiğinde bunların birazcık daha e, azaldığını ve giderek yok olduğunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Son olarak şunu ifade edebiliriz. E, müfredata da alındığı üzere aslında ebeveynlerin ve okulun işbirliğinin çok daha güçlendirilmesi gerektiğini biliyoruz. Çocuklar herhangi bir çelme takmanın, e, isim takmanın zorbalık olduğunu bilmeyebiliyorlar. Bilmedikleri bir şeyle de mücadele etmekte zorlanıyorlar. Dolayısıyla bu noktada neyin ne olduğunu, zorbalığın içerisinde neyin dahil olduğunu, fiziksel zorbalık ne, sosyal zorbalık ne, sözel zorbalık ne, bunları biliyor olmaları çok değerli. Çünkü bir iteklemenin zorbalık olduğunu rahatlıkla düşünebiliriz ama bir isim takma arkadaş arasında rahatsız olduğunu ifade ettiğinde çocuk Zorlanabiliyor. Diyor ki yani sen çok alıngansın, buna işte bu kadar takılmamalısın diye. Aslında orada da bir zorbalık uygulanmış oluyor. Çocuk bunu fark ettiğinde ancak müdahale edebilir. Çocuk bunun normal olduğunu bilme, bildiğinde, normal olmadığını bildiğinde ancak müdahale edebilir. Bildiği bir şeyle savaşabilir. Dolayısıyla şu anda çocukları gerçekten ve ebeveynleri psikoeğitim noktasında donanımlı hale getirmemiz gerekiyor. Bu noktada da en çok okullara, daha sonra ebeveynlere iş düştüğünü söyleyebiliriz.